Cihan-ı Tarih kanalına hoş geldiniz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı özel video yapıyoruz. Şimdi videoya geçelim. Osmanlı Devleti sıkıntılı durumdaydı. Avrupa'nın güçlenmesi, iç karışıklıklar, milliyetçilik akımı, savaşlar gibi pek çok durumlar Osmanlı'yı çok kötü bir hale soktu. Trablusgarp Savaşı'nda Afrika'daki son kalan toprağını kaybetti. Sonra Balkan Savaşları'yla Balkanlardaki topraklarını kaybetti. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla tam bir bataklığa düştü. Savaşta Almanya'nın tarafında olan Osmanlı savaşı kaybetti. Savaşta Çanakkale ve Hicaz-Yemen cepheleri hariç hiçbir cephede başarı sağlanamadı. Ama Hicaz-Yemen cephesinde askeri olarak başarı sağlandı ama masa başında o bölgeyi de kaybettik. Sonra Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu ateşkes antlaşması ile Osmanlı fiilen yok olmuştu. Bu antlaşmada öyle bir madde vardı ki tam itilaf devletlerinin rehineydi. Mondros Ateşkes Antlaşması 7. madde. İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı ele geçirme hakkına sahip olacaktı. Bu maddede bir şey yok ki. Adamlar kendi güvenliklerini sağlamak için böyle bir madde koymuşlar diyenler varsa cevabım şu. İtilaf devletleri oradaki Rum ve Ermeni halkı kışkırtıp karışıklık çıkartıyor ve istediği yeri alıyordu. İşte onlardan bir yerde Samsun'du. Samsun'da karışıklık çıkınca Mustafa Kemal Paşa'yı 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'a gönderirler. Hem de İtilaf devletleri kendi gemisiyle bizzat gönderir. Ama Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıkınca karışıklığı bastırmak yerine milli mücadele için halkı bilgilendirmiş, halkı mitingler yapmaya ve protesto etmeye teşvik etmiştir. Sonra padişah askerlikten seni terhis ediyorum demeden Mustafa Kemal Paşa istifa etmiştir. Sonra Kazım Karabekir Paşa ve komutasındaki birlikler Mustafa Kemal'e emrinizdeyim paşam demiştir. Ve Türk Kurtuluş Savaşı başlamıştır.
Atatürk bugünü gençliğe armağan etmesiyle gençliğe duyduğu güveni temsilleştirmiştir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda anlattığım konuları daha detaylı bir şekilde başka bir videomda anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.